Gökova. Akdeniz ve Ege'nin kesişme noktasında doğu-batı ekseninde uzunluğu doksan iki kilometre olan Gökova Körfezi. Bu bölge için en uygun avlanma mevsimi Kasım'la Mayıs ayları arasıdır. Kasım ayında ziyaret ettikleri bu bölgeyi suların ısınmasıyla birlikte tekrar tarayacaklar. Büyük Rota ekibinin hedefinde büyük taş balıkları var. Ava başlamadan önce doğru noktayı bulmaları lazım. Hava şartları onları biraz zorlayabilir. Tekneyi buldukları noktanın üzerinde tutmak önemli. Başarıya giden ilk yol buradan geçiyor.
Arda ilk sırtısını çekiyor.
Aynen.
Sırtıyla ilk balığını çekebilecek.
Umarım ya.
Umarım umarım e, sağlam bir balık sağlam bir balık gelmez.
Sabaha kadar orada.
Gelirse çünkü e, hani sen düşmesen bile elindekini alıp götürecek pozisyonda duruyorsun biraz.
Düşer miyim diyorsun? Harbi mi?
Evet. O yüzden sıkı dur.
Yalan.
Ne olacağı belli olmaz biliyorsun.
Tamam.
Dün gördün.
Evet.
Arkadaş siz bu bardaklarınızı niye yıkamıyorsunuz ya?
Ayağım müsaade her şeyi o ayarlıyor.
İnce bir şey var gibi ya. Var mı? Suda olta. Topa çıkarıyor gibi.
Bugün Gökova Körfezi'nde olacağız. Çökertmeden yola çıktık. Ee, ekibimiz aynı. Kaptanımız Emrah bugün. Emrah abi yardımcı olacak bize. Ee, yetmiş seksen metre derinliklerde avlanacağız ortalama. Ee, şimdi gideceğimiz yere kadar iki tane olta bıraktık. Sırtıyla devam ediyoruz hafif bir hızla. Ee, gittiğimiz noktada da yine canlı yem, e, slider, ağır silikonlar deneyeceğiz. Yine taş balıklarının peşinde olacağız.
O zaman Mera'ya geldik şu anda.
Takıyorsan tak. Ya da oradayken tak. Tak ya zaten klasik.
Çek şeyleri yapıyoruz. Şimdi kahve yapıyoruz. Ondan sonra birazdan daha dinç, daha e, dinamik olabilmek için Kısmet. Birazdan bakalım bir şeyler olacak. İçime doğuyor. Büyük balıklar görüntüye alacağız.
Kayağım bizi bugün misafir etti. Her şeyi o ayarlıyor sağ olsun.
Eyvallah.
Ee, inşallah balık tutarız. Kepçe işini de ona verdik.
<laughs> Beni kepçeci yaptılar. Benim gibi bir adam. Her türlü yola gelirim yani. Sorun yok. Kepçe yaparız. Gemicilik yaparız. Sıkıntı yok. Yeter ki Visual Fishing, lojistik de yaparız.
Lojistik, lojistikten de sorumlu.
Tabii sabah beş buçukta kalkıp Muğla'ya gittim. Teknenin parçasını yaptırdım. Hızlı bir şekilde buraya geldim. Şimdi tekne hazır. Yoldayız. İyi şeyler olacak. Kaçta yazıyor balık? Alıyorum oraya.
Misinayı toplarken tamburun içini gözleyip bir tarafa ağırlık vermeye başladığında parmağımızla hafif yol verip boş kalan kısımlara nazik bir şekilde misinayı oturtup düz bir hale gelmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde buradaki misinanın toplanmasını ve bu e, canlı yemi veya sahteyi indirirken herhangi bir sıkıntı yaşamasını önlemiş oluruz.
Tüm ekip oltanın ucuna konsantre şekilde bekliyor.
Trança gibi balıklar gördük ama hani bir taş daha deneyelim istiyoruz. Üçüncü taşa, ikinci taşa bakalım istiyoruz. Yer değiştiriyoruz. Rast gelsin.
Hazır olun, hazır olun.
Ve balık kaçmayı başardı.
Vuruyor mu? Öbür sübiyeyi.
Yemiş mi?
Yedirdik. Ufak bir balıktı. Herhalde dört beş kiloluk bir palazdı. Şimdi alacağız ama.
Bir su bir takalım. Aldım.
Çok güzel. Fazla şey yapma Kayan. Yavaş yavaş. Tatlı tatlı. Aynen.
İşte.
Şişti mi?
İyi bir Laos. Kepçe kimde arkadaşlar?
Ben şey alırım. Ben alırım.
Ya da Özgür'e biri alsın kepçeyi.
Tamam tabii. Kepçeyi uzatır mısın?
Az kaldı. Çok bak ya. Oh.
Gel Kayan.
Geliyor.
Evet. Çok
Bravo. Oh, süper.
gri.
Bravo. Bravo.
Güzel bir plaka lahozu tuttular. Latince adıyla Epinephelus costae, okyanus sularında maksimum yüz kırk santim uzunluğa kadar büyür. Ana yemeği diğer balıklar olmasına rağmen kabuklular ve yumuşakçalarla da beslenir. Genellikle üç metreden yüz altmış metreye kadar derinliklerde kumlu, çamurlu veya kayalık diplerde bulunan bir demersal türüdür. Avlanmak için hala vakitleri var.
Tamam, yormayalım Sübye'yi, yoksa o da gidecek. Oradaki point'e gidelim. Oraya bakalım. Öyle mi? Tamam.
Balık yazdı arkadaşlar.
Tekneyi buldukları noktanın üzerinde tutmak önemli. Başarıya giden ilk yol buradan geçiyor.
Oltanın ucunda henüz bir hareket yok.
Aldım.
Aldı boş. Çok güzel. Şu takık ya. Takık ha. Ulan ne sağlam atmışım. Şunu kes ya. At bıçağı. Kurtarır mı acaba? Diyorum ama. Kurtardı mı? Laos mu?
Abi muhtemelen bırak.
Sarar mısın be? Kurtardı galiba. Kepçeyi alalım. Sliderman. Bir dakika. Kurtardı mı? Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Dur, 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 dur.
Oh. Eyvallah abi.
Bu da iyi kurtardı vallahi.
Yaz abi biraz ışığa doğru gelebilir misin?
Geleceğim abi.
Tamam.
Açık denizde kullanılacak birçok av tekniği var. Bunlardan bir tanesi de tai rubber tekniği. Kafadan bacaklı omurgasız hayvanları taklit eden bu sistem, doğru uygulandığı takdirde neredeyse tüm predatör balıkları avlayabilecek bir jig stili.
Ölü kalamar takımını bırakıp slider takmıştım. Slider deneyeyim dedim. Birkaç vuruş aldım onunla da. Ee, kalamar bacaklarını kopardı. Muhtemelen dişli bir balıktı. Tekrar çıkarıp yeniledim bacakları. Son dakikada güzel bir vuruşla çıkarmaya başardık bu plaka lavuzunu, yakışıklı plaka lavuzunu.
Birincisi sen balığı karanlıkta yakaladın şimdi.
Evet.
Ben sana diyorum ki hep aydınlıkta yakala balığı, karanlıkta zor çekiyoruz diyorum. Sen bugün dedin ki aydınlıkta yakalayacağız dedim, biz ışık getirmedik yanımıza.
Ben de sana diyorum ki ama, ama ben de sana diyorum ki ben zoru seviyorum.
Işık, ışık ekipmanlarımızı getirmedik. Onu biliyorum zaten ama zoru seviyorsa o zaman diyeceksin ışığı getirin kardeşim, ben zoru seviyorum diyeceğim.
Ama benim zoru sevdiğimi bildiğini söylüyorsun ve ışığı getirmedim diyorsun.
Bir, iki, bir dakika o zaman.
Senin bunu hesaplayıp o ışığı getirtmen lazım dostum.
Tamam o zaman bir dahaki sefer öyle yapıyoruz. Bir de bir şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Gökova için bir challenge yapalım.
Yapalım.
Şu an ben bir sıfır öndeyim hala. Çünkü ben aynı balıktan ben tuttum buraya sen yokken geçen geldiğimizde.
Tamam.
Üstüne bir de jikle fangiri aldım bir tane.
Tamam.
Bir de bana avans vermen lazım senin. Sen çünkü benden daha iyi biliyorsun. Bir de avans verdin sen iki sıfır etti.
Tamam.
Yarın bir gün daha var.
O zaman yarın görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Tamam.
Dikkat et kendine. <laughs>
Avlandığınız bölgeyi ve merayı iyi tanımanız gerekir. Büyük Rota ekibi yaptıkları avdan tatmin olmuş durumda ve aynı bölgede bir sonraki gün farklı bir hedefle avlarına devam edecekler.
Gidelim abi.
Ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Özgürlüğün ve tutkularının peşinde derin maviliklerde onları sürprizler bekliyor.